Onun için nafilelerle desteklemeliyiz. Eğer o farzlar ağır gelmezse terazide Rabbimiz buyuracak ki kulumun nafilesi yok mu? İşte o nafileler bizim farzlardaki eksiklerimizi giderecek. Nafilelerde de en önemlileri hangidir? Namaz açısından bu revatip sünnetler diyoruz biz. Sünnetil hüda. Sünneti hüda hangileri onlar? İşte namazların önünde arkasında kıldıklarımız. Bunlar çok önemli namazlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara bir fiil devam etmiştir. Hocam diyor ikindi namazının sünnetini arada terk etsek ne olur falan diyor. Ya Aleyhisselatü Vesselam savaşta terk etmiş. Sen savaşta değilsin ki ya. Biz savaşta değiliz. Muhterem Müslümanlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayatı boyunca Aziz Allah Celle Celaluhu namazlarına muntazam özen göstermiş. Ve buyuruyor ki Kurratu ayni fis salah. Namaz gözümün nurudur buyuruyor. Şimdi evde çocuğunuz, yeğeniniz oyuncaklarıyla oynarken oyuncağı alsa, sizin olduğunuz yere doğru fırlatsa ilk yapacağınız iş yüzünüzü kapatmaktır. Gözünüzü korursunuz. Birine bir şey emanet ederken ne dersiniz? Gözün gibi bak. En önemli organlardan birisi göz. Peygamberimiz ne buyuruyor? Namaz gözümün nuru. Biz de namaza gözümüz gibi bakmamız lazım. Muhterem Müslümanlar. Ve Allah'ın bize vermiş olduğu rızıklar. Maddi manevi. Bu rızıklarımızı kardeşlerimizle paylaşalım. Zekat verelim, sadaka verelim. Evde bir yemek pişti. Bir çorba kapı komşumuza. Bir tas. Bir tas kapı komşumuza. Evde bir şey pişti. Kokmuştur diyerek yakınımızdaki insanlara misafir çağıralım. Bakın pandemi günlerinde kaybettiğimiz bir şey bu. Misafirlikler azaldı. İnsanlar birbirlerine gelip gitmiyor. O zaman birbirimiz arasında sevgi, muhabbet azalıyor. Onun için birbirimize gelip gidelim. Hal hatır soralım. Hasta ziyaretleri yapalım. Taziyeler yapalım. İyi gün dostu olmayalım. Zor zamanlarda birbirimize destek olan, yardımcı olan insanlardan olalım. Allah Zülcelal aklı başında müminlerden eylesin bizleri. An Abdullah ibn Amr, Abdullah bin Amr çok önemli bir zattır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önem verdiği sahabelerden bir tanesidir. Babası da öyledir. Babası da önemli birisidir. Allah Peygamberimizin dostlarına gani gani rahmet eylesin. Mevla şefaatlerine nail eylesin. O aktarıyor, rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Şu dört özellik sende varsa kaçırdıklarına üzülme. Bir zararın yok demektir. Dört şey. Aklımızda tutmaya çalışalım. Bir, sıdku hadisin. Doğru sözlü olmak. Dürüst olmak. En önemli özelliklerden bir tanesi. Efendimizin en temel özelliklerinden bir tanesi. İki, ve hifzu emanetin. Emanete sahip çıkan güvenilir birisi olmak. Bu emanet can olur, mal olur, namus olur, önemli değil. Emanete sahip çık. Doğru sözlü olmak bir. İki, emanete sahip çıkmak. Üç, ve husnu halikatin. Güzel ahlaklı olmak. Güzel ahlakın ölçüsü ne? Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gibi olmak. Ve üç bu, dört, muhterem Müslümanlar, ve iffetü tu'metin, yiyip içtiğinizde helal haram duyarlılığına sahip olmak.